Evet, selamlar. Yine EuroLeague Final Four'un özel yaptığımız bu serinin ikinci adımında da Guduric'i konuşacağız. Aslında ilkinde final, final M V P'si Hayes'i konuştuk. Burada da Guduric'ten devam edeceğiz. Çünkü Guduric aslında bu ekibin, yani Vamos Fener'in <laughs> en önemli objelerinden biri oldu sezon boyunca. Çok e, konuklarımızla da çok fazla konuştuk. Biz de çok fazla kendisini anlatmaya çalıştık ve en nihayetinde bence özel bir iki cümleyi hak eden bir oyuncu. E, hep şunu söylüyorum. Fenerbahçe'nin çimentosunda var. Benim için gerçekten Guduric'i tanımlayan cümle bu. Aslında videonun başlığı da o olacak. Ee, ya Fenerbahçe'ye gelişi e, işte ya Bogdanovic'le kıyaslanması oldu. Bojan Bogdanovic'le kıyaslanması oldu. Birçok oyuncuya benzetildi, edildi ama ben geldiğimiz noktada hep şunu söylüyorum. Guduric nevi şahsına münhasır bir adam. Ee, gerçekten böyle çok alışılagelmiş bir oyuncu da değil. Guard olabilir, şutör olarak adlandırabilirsiniz. İçeriye girebilir. Dün gördüğümüz gibi acayip savunma performansları verebilir. Ama her zaman için mental kısmında sorunları olabilecek, orada potansiyel olarak bazı sıkıntılar barındıran bir oyuncuydu. Hep böyle tanımladık Guduric'i. Ama hep şunu da söyledik. Fenerbahçe kültürünü içten içe yaşayan ve belki de bunu hep o köprü ayağı dediğimiz bir sonraki nesilden öbür nesile aktaracak oyuncu ihtiyacını karşılayan bir oyuncu oldu hep. Ve geldiğimiz noktada e, Guduric bu bütün mental kırgınlıklarının, bütün mental zorlanmalarının ödülü olarak Fenerbahçe'ye finalde acayip güçlü bir mental performansla kazandırdığı bir kupayla kariyerine devam ediyor ve dün de kendisi söyledi. Benim çocukluktan beri hayalimdi ve gerçekleştirdim ve bu hayali Fenerbahçe'de gerçekleştirmeye yakın olmasına rağmen işte N B A'ye gitti geldi, öyle gerçekleştirdi ve bence en zor senede gerçekleştirdi. Ne düşünüyorsunuz Guduric'in bu yoluyla ilgili? Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum.
Teşekkür ederim. Ee, yani şöyle, ben e, açık ara Fenerbahçe tarihinin en çok hak yenen oyunculardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum için. Ee, kötü günler elbette oldu. Kötü karar aldığı günler oldu. Ee, büyük maçlarda bazen bekleni veremediği anlar da oldu ama e, totaline baktığımızda iki bin on beşten beri, iki bin on sekizden beri totale baktığımızda, yani kısa o N B A'den geri gelişinden sonraki dönemi de bunu ele alarak söylüyorum. Ee, bence Fenerbahçe Beko'nun basketbol kültürü oluşturmasının en büyük parçalarından bir tanesi Guduric'tir. Ee, bu takımın kazanması için her zaman elinden gelen her, en fazlasını ortaya koydu. Hiçbir zaman sorumluluk almaktan çekinmedi. Yani ben mesela Guduric'in toptan kaçtığı bir maç hatırlamam. Belki kötü attığı maç olmuştur. Ama o topu bir şekilde kullanmak için e, elinden gelen bütün her şeyi ortaya koydu. E, mental olarak bahsettin. E, takım arkadaşlığı olarak bahsettin. E, dün senin attığın bir tweet vardı şampiyonluk sonrası. Ona kesinlikle katılıyorum. Bir çimentodur. Onu bir tık yükselterek şunu da söylemiştim ben. E, bence Fenerbahçe Beko'nun kaptanıdır.
E, yani Melih'e saygısızlık olsun diye söylemiyorum bunu.
Doğru.
Oyuncularla olan iletişimi, oyuncularla olan bu kulübün kültürüne dair olan inancı, bu kulübün kültürünü büyütmek için olan çabası e, çok takdire şayan ve Türk bir oyuncu değil. Yani mesela e, sen ben olsak ya da işte Egemen olsa Türk ve Fenerbahçeli birisi olarak bunu yapmak zaten doğamızda olabilirdi. Ama Guduric buraya gelip bunları başkalarından görüp başkalarına öğretmeyi tercih etti. Bu açıdan beri, sırf bu için bile ben e, hayatım boyunca ona saygı duyacağım.
Abi çok güzel bir noktaya değindin. Ben şeyi çok ilgi, ilgimi çekmişti. Zannediyorum Veseli'yle, Bogdanovic'le, e, Kalinic'le Fenerbahçe'de oynamış, sadece Sırp olmayan diğer oyuncularla da röportaj yapıp geçmişte oynamış, iki bin on yedi şampiyonluğunda yer almış oyuncularla röportaj yaptıklarında birçoğunun e, en sevdiğiniz oyuncu kim, birlikte oynamaktan en çok keyif aldığınız, aynı odayı paylaşmaktan en çok keyif aldığınız oyuncu kim sorusuna bir sürü insan Guduric diye cevap veriyor.
Evet.
Veseli kariyerimde e, birlikte oynamaktan en çok keyif aldığım oyuncu, en iyi arkadaşım diyor Guduric için. Bogdanovic aynı şekilde, Kalinic öyle. Çok iyi bir karakterin e, emeklerini, yıllardır bize verdiği, verdiği her şeyin ödülünü bu kadar görkemli bir sahnede alması ve bu kadar görkemli bir şekilde alması beni müthiş bir e, hikaye, hikaye olması itibariyle çok mutlu ediyor. E, sadece onu söylemek istiyorum. Guduric için çok mutluyum. Bence sadece Final Four'da değil, bütün sezon boyunca çok istikrarlı bir performans gösterdi.
Kesinlikle.
Yine seninle burada Eren birçok programda konuştuk. Guduric'in çözdüğü maçlardan kapat, maçı kapatan üçlükleri kaydediyor oluşundan bahsettik. Aklıma bir çırpıda üç dört tane maç geliyor.
Evet.
Asvel deplasmanından tut da başka bir sürü maça kadar. Burada da e, belki Panathinaikos karşısında çok etkili bir oyun ortaya koymadı. Ama e, yine topun kıymetini bildi. Top kaybı yapmamaya çalıştı. Savunmada sert durdu. Ama Monaco serisinde bir destan izletti bence. Euroleague seviyesi için söylüyorum.
Kesinlikle.
E, olağanüstü bir performanstı. Çok yakıştı ona. Hem bu şampiyonluk hem de bu performans.
Ve şunu da söylemek lazım. Aslında bu sezon alışılageldiğin dışında biraz daha böyle e, clutch anlarda da çok iyi performansları oldu. Ona rağmen tek e, tökezlediği dönemde yine büyük bir tepkiyle karşılaştı. Hani neyi söyle? Bunu haksız olarak adlandırmıyorum. Taraftarları anlıyorum ama bu mentali, bu mentali yaşayıp yine bu sene de buraya kadar düşüp tekrar toparlanmak ve sezonu tepede bitirmek bence çok kritik. Oradan hakikaten Guduric'i ben de Utkan katılıyorum abi. Ben Fenerbahçe'nin kaptanıdır benim için. Zaten dün de Melih o jesti yapmış ona. Ee, umuyorum Fenerbahçe'nin kaptanı Fenerbahçe'de kariyerine devam eder. Kızılyıldız'ı tercih etmez çünkü çok daha büyük bir teklif de var masada. Onu da biliyoruz. Ee, umuyorum burayı tercih eder ve burada devam eder. Ve e, sizlerden de tekrardan e, desteğiniz için teşekkür ediyor ve bu videoyu da burada noktalıyoruz. Bundan sonraki asıl kritik nokta Saras videosu olacak. Onunla birlikte bu dosyamızı da kapatacağız. Beğendiyseniz canlı yayınımıza da sizi bekliyoruz. Orada daha detaylı konuştuk ve aboneliğinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz.